Herkese merhabalar dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Emekli aylıkları artması için çalışmaların sürdüğü hem bakanlıklar tarafından hem SSK uzmanları tarafından hem de televizyonda çıkan bütün haber kanalları tarafından ifade edilirken özellikle seyyanen zam ne olacak? Seyyanen zam emekli vatandaşlara verilecek mi? 10.000 TL'lik maaş arttırılacak mı? Konuyla alakalı zam yok, zam gelmeyecek, emekliye zam yapılmayacak gibi haberler sürekli çıkmaya devam ederken emekliye bu ay içerisinde bir zammın olacağı dile getiriliyor. Kaç lira olur bundan alakalı net bir gelişme yok. Kaç oranlar konuşuluyor? %24, %30, %35. Zaten enflasyon oranına göre bir zam yapılacak. Hani enflasyon neyse bununla alakalı bir zam yapılacak. Düz hesap olaraktan emekliye verilecek zammın %30'un üzerinde olacağı dile getiriliyor. Bakın, emekliye verilecek zammın oransal olaraktan zammın %30'un üzerinde olacağı dile getirilirken ilk etapta emeklileri rahatlatabilmek için bir seyyanen zam formülünün bulunduğu da dikkatlerden kaçmıyor. Bunun miktarı ise 5 lira olabilir, 6 lira olabilir ama emekliye, yani şu en düşük emekli maaş alan 10.000 TL alanlara bir seyyanen zam yapılacağı dile getiriliyor. Seyyanen zam yapıldıktan sonra ise üstüne de gelecek oransal zamla beraber en düşük emekli aylığının asgari ücretin üzerine çıkarılması planlanıyor. Özellikle son zamanlarda gündem olan en düşük emekli aylığı asgari ücret olsun açıklamalarından sonra hükümet bu konuda ciddi adımlar atmaya başladı artık. Çünkü emekliler gerçekten de bu hayat şartlarında, kiraların acayip derecede pahalı olduğu dönemde, akaryakıtların, kiraların, gıdaların, yani ucuz bir şey kalmadı ülkemizde maalesef. Ucuz bir şey kalmayan ülkede emekli bu 10.000 TL ile nasıl geçinsin? Ne yapsın? Nerede yaşasın? Emeklinin kendi evi varsa bir şekilde kendini idare etme şansı var ama maalesef olmayanlar, kira verenler çoğu şu anda oğlunun yanına, kızının yanına vesaire vesaire yerleşmiş durumda emekliler. Onlar da zor durumdalar. Kızı da zor durumda, oğlu da zor durumda. Belki eve 2-3 tane maaş girsin, geçinelim diyerekten bu şekilde yapmaktalar. Lütfen inşallah yetkililer duyar ve şu emeklilerin maaşlarını daha daha arttırırlar. Onları yaşam standartlarını arttırırlar. Alım güçlerini arttırırlar diye umuyoruz. Yapılan açıklamalarda emeklileri iyileştireceğiz diyorlar. İnşallah seyyanen zamla, inşallah Oransal zamlarla emeklilerimiz artık iyi, rahat, huzurlu bir yaşam sürerler diye umuyoruz. Siz ne düşünüyorsunuz konu hakkında arkadaşlar? Yani 17.000 TL'lik bir zam olursa, yani en düşük emekli aylığı 17.000 TL, 18.000 TL gibi olursa bu şartlarda yeterli olur mu? Emekli kirasını rahatlıkla ödeyebilir mi? Gıdasını, pazar harcını vesairesini rahatlıkla görebilir mi dostlar? Ya da ne kadar olmalı? En düşük emekli aylığı ne kadar olursa emekli rahat eder. Yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.